Anahtarım yoktu. Zile hiç durmadan basıp onları uyandırdım. Kapı açıldığında endişeli gözlerle bana bakan babamı gördüm. Ve hemen arkasında da annem korkmuş bir şekilde bana bakıyordu. Annem, "Eda ne oldu, iyi misin kızım?" diye panikle sordu. Hayır anne, iyi değilim, hemen konuşmamız lazım. Notu yüksek sesle okudum. Sevgili Eda, ailenin sakladığı büyük bir sır var. Onlara sorma çünkü yalan söyleyeceklerdir. Bunu senin ortaya çıkarman lazım. Bir süre bekledikten sonra annemin ne tepki vereceğini görmek için ona döndüm. Anne, eğer bu senin sırrınsa bana neden gizlice bu notu gönderdin dedim. Annem şaşkın gözlerle bana baktı. Ben, ben göndermedim. Çok sinirlendim. Yalan söyleme anne. Zarfta senin parmak izin var. Ayrıca market hırsızlığından sabıkalıymışsın. Ama eve bunun için dönmedim. Benden sakladığın asıl büyük sırrı öğrenmek istiyorum. Annem bir anda gözyaşları içinde kaldı. Sana o notu ben göndermedim. Gençliğimde evet hırsız damgası yedim ama o bir yanlış anlaşılmaydı. O anda babam lafa girdi. O notu yazan benim. Zarfı annenin çalışma odasından almıştım. Zarfta o yüzden parmak izleri vardır. Babam anneme döndü. Beni affet, Eda'nın bunu öğrenmeye hakkı var. Annem gözünde yaşlarla konuştu. Haklısın Eda, canım kızım, bu sırrı senden sakladığımız için çok özür dilerim. Annem bir süre durakladı ve yıllardır gizledikleri sırrı açıklamaya başladı. Büyük annenle büyük baban konusunda sana doğruyu söylemedik. on yedi yaşındayken annemle bir seyahatten döndük. Annem o gece babamı bir kadınla gördü. Büyük baban utanması gerekirken bizi evden kovdu. Sokakta yaşamaya başladık. Hava çok soğuktu ve annem hastalandı. Marketin önünde bulduğum yiyecek dolu poşeti birinin unuttuğunu düşünüp aldım. Meğer sahibi varmış ve beni hırsızlıkla suçladı. Annemin gözleri yine doldu. Bir gün babama gidip hasta anneme yardım etmesi için yalvardım fakat o kalpsiz adam yardım etmeyi reddetti. Onun yardımı olmadan annem sokakta daha fazla yaşamaya dayanamadı. Babamdan nefret ediyordum. O günden sonra onu bir daha görmedim. Yıllar sonra ortaya çıktı. Çok pişman olduğunu söyledi ama onu affedemedim. Öldükten sonra avukatı geldi. Meğer çok zengin olmuş. Ve tüm servetini sana, yani tek torununa bırakmış. Yani sen bir milyardersin tatlım. Bunu senden sakladım çünkü o paranın evimize girmesini istemedim. Fakat yakında on sekizine gireceksin. Bu senin paran ve ne yapacağına kendin karar vermen lazım. Gözyaşlarımı daha fazla tutamayarak anneme sarıldım. O sırada hem canım annem hem de hiç göremediğim zavallı büyük annem için ağlıyordum. Fısıldıyordum. O mirastan evimize tek bir kuruş bile girmesine izin vermeyeceğiz. Bir vakıf kuracağız ve bu sayede yoksullara, hastalara ve evsizlere yardım edeceğiz. Büyük babamın parası sayesinde insanların hayatı kurtulacak. Annem ağlayarak bana daha sıkı sarıldı. Babam da gelip bize sarıldı ve seninle gurur duyuyorum kızım dedi.
Anneme ve babama sarılmış haldeyken kendimi o sırada çok güçlü hissettim. Ailemizi üzen bu sır neyse ki binlerce insanın hayatına olumlu etki edecek bir hale dönüştü. Annemin yaşadığı üzüntü dolu günler geride kalacaktı ve bana kalan miras ihtiyaç sahiplerine